Yenisahra Mahallesinde Karot alınan binaların yıkımına devam ediliyor. Görmüş olduğunuz bina Yenisahra Mahallesi Yıldırım Beyazıt Caddesi üzerinde. Karot alınmış ve kullanılmaz raporu verilmiş 86 binadan bir tanesiydi. Şu an yıkılıyor. Yıkım Ataşehir Belediyesi tekrar hatırlatıyorum. Karot alınıp oturulmaz raporu alan binalardan bir tanesi. Şu an yıkılıyor. Yer Ataşehir Yenisahra Mahallesi.
Ya yukarı çıkmıyor mu?
Çıkacağım. Beraber çıkalım.